الصلاة والسلام عليك
Cezaevinde kansere yakalanan ve dördüncü evreye kadar tahliye edilmeyen inşaat teknikeri Hüseyin Geçmek hayatını kaybetti.
عليك يا سيدنا.
Geçmek'in cenazesi Samsun Salıpazarı ilçesi Kocalar Merkez Mahallesi'nde öğle vaktinde kılınan namazdan sonra Kocalar Merkez Mahallesi mezarlığına, vefatından önce vasiyetinde bahsettiği gibi defnedildi.
Hüseyin kardeşimizin cenazesindeyiz. Ee, kardeşimizin vasiyeti vardı. Ee, cenazeme en az kırk kişi gelsin dedi. kırk K H K'lının şahitliğini istiyorum dedi. Biz şahidiz. Hüseyin hocam mazlum yaşadı. Mazlum hayatını kaybetti. Zulümle öldü, zulüm yaşadı. Ee, ailesine, eşine dayanışmayı sürdürüyoruz.
Samsun'dan arkadaşlarımızla, K K platformundaki arkadaşlarımızla beraber yaklaşık benim tahminim kırk dörtün üzerinde kadınlı erkekli arkadaşlarla beraber son görevimizi yapmaya, şahit olduğumuzu belirtmeye geldik. Rabbim şahitliğimizi kabul eylesin.
Hüseyin Geçmez hocamın vasiyeti üzerine çarşamba salı pazarına geldik. Vasiyetinde kırk K H K'lı cenazemde bulunsun vasiyeti vardı. Bunu gerçekleştirmek için buradayız. Allah'tan rahmet diliyoruz. Sabırlar diliyoruz yakınlarına da.
سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير؟ قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا.
Kendimizin diye söylemeyeyim, eşi benzeri bulunmayan dürüst e, biri olarak tanıdım. Kendinden Allah razı olsun. İnşallah o da bizden razı olmuştur.
altı yıl üç ay ceza verilen ve yaklaşık iki yıl cezaevinde kalan Geçmek vasiyetinde, cenazeme en az kırk arkadaşım gelsin, şahitlik yapsın, dediği belirtildi. otuz yedi yaşında hayata gözlerini yuman Hüseyin Geçmek'in iki ve dokuz yaşında iki çocuğu bulunuyor.
Ya Resulallah,
الله أكبر.
Ya Nebi Allah.